Merhaba, ben on üç yaşındayım. Bu hikayeyi anlatırken ellerim titriyor. Çünkü aklımdan silinmeyen, tarifsiz bir korku yaşıyorum. O gün, ailecek şehirden uzaktaki eski köyümüze tatil için yola çıkmıştık. Köy, yüzyıllardır anlatılan karanlık efsanelerin, unutulmuş acıların ve ruhu sarmış bir lanetin izlerini taşıyordu. Ne var ki, o gün o sessiz, gizemli köyde neler olacağımızı hiçbirimiz bilmiyorduk. Yolculuğumuz akşamın alacakaranlığında, sisin ve buzun hüküm sürdüğü virajlı yollardan geçerken başladı. Arabanın farları sis perdesini delip geçmeye çalışırken, dışarıda tuhaf bir huzursuzluk hissediliyordu. Sanki yıllardır bu topraklarda uyuyan, uykusundan uyanmayı bekleyen bir güç vardı. Birden, babam dikkatle baktığında, yol kenarından hızla geçen belirsiz bir silüetin varlığını fark etti. O an, içimizde tarif edilemez bir ürperti yayıldı. Ama korkunun adı konulmadan, o belirsiz varlık adeta fısıldarcasına kayboldu. Köye az bir mesafe kalmıştı ki, ansızın korkunç bir felaket yaşandı. Babamın önünde, hiçbir uyarı vermeden beliren o şey, üç parıldayan gözü, uzun, ölümcül tırnakları ve kenarlarından akan, soluk kanı ile adeta gecenin karanlığına meydan okurcasına belirdi. O an, babamın kontrolündeki araç aniden savruldu. Yoldaki buzlu viraj, dehşet verici bir kaza anına sahne oldu. Çarpışmanın ardından her şey kaosa sürüklendi. Arabanın metalik çığlıkları, sanki doğanın en derin sancılarını yankılatıyordu. İçimizden yükselen korku çığlıkları, o lanetli varlığın ilgisini üzerine çekti. Gözlerimizin önünde, acımasızca yere yığılan babam ve dağılmış eşyalar arasında, o şey aniden harekete geçti. Köye az bir mesafe kalmıştı ki, ansızın korkunç bir felaket yaşandı. Babamın önünde, hiçbir uyarı vermeden beliren o şey, üç parıldayan gözü, uzun, ölümcül tırnakları ve kenarlarından akan, soluk kanı ile adeta gecenin karanlığına meydan okurcasına belirdi. O an, babamın kontrolündeki araç aniden savruldu. Yoldaki buzlu viraj, dehşet verici bir kaza anına sahne oldu. Çarpışmanın ardından her şey kaosa sürüklendi. Arabanın metalik çığlıkları, sanki doğanın en derin sancılarını yankılatıyordu. İçimizden yükselen korku çığlıkları, o lanetli varlığın ilgisini üzerine çekti. Gözlerimizin önünde, acımasızca yere yığılan babam ve dağılmış eşyalar arasında, o şey aniden harekete geçti. O geceden sonra, eski köyde anlatılan efsaneler sadece masallardan ibaret olmadığını anladım. Sis çöktüğü her akşam, sokaklarda yankılanan adımlar, fısıldayan rüzgar ve karanlığın içinde süzülen gölgeler, o varlığın hala aramızda dolaştığını hatırlatıyor. Komşular arasında dilden dile dolaşan söylentilere göre, lanetin pençesi hiçbir zaman tamamen silinmemiş.
Aksine, her yeni dolunayda, her sisli gecede uyanıp, taze korkulara gebe yeni kurbanlar arıyor. Ben, o dehşet dolu anıları yaşarken, hala o üç gözün bana bakıp baktığını hissediyorum. Uykusuz gecelerimde, evimin sessizliğinde, arada bir o uğursuz çığlıkları duyar gibi oluyorum. Sizlere bir uyarı, eski köyün sessizliğine kulak verin. Belki de, sislerin ardında hala uyuyan o lanetin farkında olmadan kapınız çalacağı gün, siz de onun soğuk kucağına düşebilirsiniz. İşte bu, hayatımın en karanlık, en unutulmaz kabusunun hikayesi. Eğer bu hikayeyi dinlerken tüyleriniz diken diken oluyorsa, unutmayın. Bazen, en gerçek kabuslar, en beklenmedik anda kapınızı çalabilir.